Projemizin adı Doğada Stemi Keşfetmek. Türkiye'den ve yurt dışından on dokuz okul öncesi öğretmeni ile yürüttüğümüz projede yaşam kaynağımız olan su konusunu inceledik.
Problem durum olarak su kaynaklarımızın azalmasını ele aldık. Su konusunu STEM eğitimiyle birleştirerek doğadaki su kaynaklarının önemi üzerine etkili bir e, farkındalık projesi uygulamış olduk.
Problem durum, keşfetme, tasarım ve değerlendirme aşamalarını uyguladığımız bu planda aynı zamanda uzman eğitimi, aile katılımı çalışmaları ve Web iki araçları ile değerlendirme çalışmaları yaptık.
Bu proje sayesinde öğrencilerimiz suyu bilinçli tüketme konusunda farkındalık kazandılar. Erken çocukluk çağında STEM eğitimiyle e, tanışma imkanı buldular. Dünyadaki temiz suya erişim konusunda yaşanan problemi fark ettiler.